Yine yeniden bir gün daha evden çok geç çıkıyorum. Nasip kısmet ne yapayım? Çok geç hazırlanıyorum her seferinde. Kahvaltı falan çok vaktimi yiyor. Onu bir şekilde halletmem lazım. Bugün de AVM yapalım dedik. Piazza'ya geldik. Burası Piazza.
Hareket ediyor.
Ya sus gerizekalı, video çekiyorum. Geldik mekana. Bugün şey çalışacağım.
Burası güzel bir yer. Evet.
Özcan Aykın'dan fizik.
Öyle bir yer.
Şunun bir kısmını bitirmiştik. Öbür konuya geçiyoruz.
Bilmiyorum ki.
Bittikten sonra da burada AYT Fizik 3'te bundan da çözeceğim.
Çin işareti.
Mekan güzel. Penguen Kitap Evi Piazza'da. Burada Kuzey. Kuzey önerdi bana burayı. Kanka ben kızı videoya koyayım. Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Oğlum kanka yok ya.
Ünlü olsun.
İnternet ortamına insanlar düşmemeli.
O beni koyuyor ya oğlum.
Ben düştüm, sen düşme. <laughs> Buraya geldik.
Bana çizi ver, harbi açım.
Kuzey önerdi bana burayı. Güzel ama. Penguen Kitap Evi. Söyledim zaten az önce galiba.
Burada yemek yemek yasak mı?
Söyledim. Sessiz, sakin. Şarkılar çalıyor. Piyano falan. Daha bir şey demeye gerek var mı?
Bence yasak.
Son videoların hepsinde farklı farklı kütüphaneleri ve kafeleri geziyorum.
Turne yapıyorsun.
Ve turneye çıktım ben cidden.
Turne de la vida vida.
<laughs> Turneye çıktım ya.
Oğlum çok...
Şarkıcılar şehir şehir gezip turneye çıkıyor. Ben de Samsun'daki bütün kafeleri ve kütüphaneleri deneyimliyorum.
Bunları dökmeyelim. Allah'ını seviyorsan. Çok sinir olurum.
Kanka onu dökmeden ye.
Çok sinir olurum.
Ağzını tamamen aç.
Çok sinir olurum.
Tamam. Daha bir şey demeye gerek var mı? Yok. Saat kaç? Saat 12.
Seninle azıcık konuşalım da sabah ders var.
Başlatıyoruz.
Böyle dinleyemem.
Hadi Allah'a emanet. Hayır 3.30 değil ki.
Kaç?
3.45 falan oldu benim.
3.45 geçelim.
Aynen. Dostlar saat 7.20. Biz bir molaya çıktık. Az çalıştım. 3 saat 45 dakika falan oldu. 3 saat 50 de, 3 saat 50 de olabilir aynen. Bu adam da 4.30 çalıyor. 4.30. Az çalıştık. Ama 10'da çıkacağız buradan. Hani 10'a kadar onun şeyini, acısını çıkaracağız.
7'ye toparlarız. 7'ye toparlarız.
Yani ben 7'ye kadar şey yapamam da.
Ya 6.30 7 işte. Toparlarız yani.
2.30 ben 6 yaparım. Aynen 6 saati görürüm bugün maksimum. Böyle daha diyecek bir şey var mı? Yok. Hadi Allah'a emanet. Dostlar selam. Saat 9.30'a yaklaştı. Hoş bir gün olmadı ama hoş bir gün de olmadı. Şöyle 5 saat 4 dakika. Az çalıştım.
Fizikte Özcan Aykın'dan Newton'un hareket yasalarını bitirdim. Şurada Newton. Bunlar bitti işte. Buradaki soruları çözmüyorum. 3D'den çözeyim dedim. Ama ve lakin vakit yetmedi. Bir iki test, kaç test kaldı? Birkaç test kaldı. Öyle 5 saat. Ve sen ne yaptın?
<laughs> Ben sıfırladım.
21 saat 28 dakika.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sen ne yapmıştın?
Ben ne yaptım?
Benden bir saat fazladır kanka. He, 6 saat oldu herhalde.
6 oldu. Ben asit baz dengesi bitirdim. Ama 2-3 testim duruyor. Onun dışında geometri çözdüm. Ama ortalama bir gündü. Çok iyi değildi.
Olsun, canımız sağ olsun. Yarın daha güzelleri olur.
İnşallah. Yarın AKM.
Öyle bugün geç başladım zaten.
Adres verdim. Sıkıntı olur mu?
Sıkıntı yok.
Açık adres.
Yarın AKM'deyiz.
Atacağım bu akşam videoyu.
Atarım herhalde üşenmezsen. Ya bir de videoları beğenmem lazım.
Hayranların gelir mi?
Hayranım. Kim bana hayran olacak ki oğlum? Öyle daha bir şey demeye gerek yok. Allah'a emanetsiniz. Sen de veda et lan.
Görüşürüz.
Şey yap ama asker selam. Asker selamı ne alaka?